Merhaba balık burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan on iki temel konuyla ilgili ilk bölüm, e, ikinci bölüm olacak bu. Buna bir de gündem konunuzu ilave ediyorum. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durum. Evet, şimdi bakın bir planınız, e, yapmak istediğiniz bir şey olabilir. E, fakat bundan e, vazgeçme eğiliminde de olabilirsiniz. Biraz e, yani aklınızı, mantığınızı e, ön planda e, tuttuğunuzda sizi biraz endişelendiriyor olabilir e, belki de bu. Ama siz hedefinize ulaşmaya çok e, az kalmış diyor e, kılıç ası. Burada kararlı olmalısınız ve motive olmalısınız diyor. Yoğunlaşmalısınız yani buna. Yani burada belki de sizin bu tür girişimlerde bulunurken iç dinamiğiniz nedir, ruh haliniz nedir? Bunu hatırlayıp bunu uyandırmaya çalışmanız gerekiyor olabilir. Ya da sizin ekstra bir özelliğiniz vardır mesela. Eğer bunu kullanırsanız bunun çok daha kolay bir şekilde gerçekleştirilebileceğini de söylüyor. Yani burada duygusal konularla da ilgili olabilir bu. Tabii ki başka konularla da ilgili olabilir. Her ne olursa olsun burada bir yoğunlaşmanız gerekiyor. Başka şeyleri düşünmeyin diyor burada. Dikkatinizi dağıtacak hiçbir şeyin olma, olmadığından emin olun burada diyor. Belki de gözünüzün önünde canlandırmalısınız bunu. Yani aşamalarıyla ne şekilde gerçekleştireceksiniz? Yani biraz kafanızda döndürüp dolaştırmalısınız. Ondan sonra ama kararlı bir şekilde de adımınızı atmalısınız diyor. Sebebine bakalım. Evet, şimdi hani belki de resmi bazı e, konularla da ilgili olabilir ya da işte davalar, mahkemeler vesaire bunlarla da ilgili olabilir. Onun haricinde tabii ki dürüst, adil, açık sözlü olmamız gereken bir konuyla da ilgili olabilir. Hani belki de bu şekilde davranmak bakın size riskli geliyor olabilir. Ama sezgilerinize güvenin diyor orada. İçinizden gelen sese güvenin. O sizi doğru yönlendirecek. Olayı ciddiye alın diyor. Buradaki e, tek hata aslında olayı hafife almak olur diyor.
Burada siz eğer bu şekilde davranmazsanız belki de sonucu hani sizi üzebilir. Ondan dolayı zaten siz dürüst, adil, açık sözlü bir insan olarak tanınıyorsunuz çevrenizde. Yani bu yönünüzde de sınanacaksınız diyor adalet kartı. Sonuçlarından korkmadan bu şekilde davranın diyor. Evet, gelelim ilk karta. Burada sizin partnerinizle ya da ortak yapılan işlerle ilgili gündeminiz ve tavsiye konusu. Evet, şimdi Tılsım yedilisi çıkmış bakın. Tılsım yedilisi sabrın kartıdır diyebiliriz. Sabırlı bir bekleyiş içerisinde olabilirsiniz. Daha önce belki de bir girişimde bulundunuz. Bunun neticesini bekliyor olabilirsiniz. Ya da duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir. Ee, yine aynı şekilde bir geri dönüş bekliyorsunuzdur mesela. Ama burada süreci hızlandıramazsınız. Mecburen sabırla bekleyeceksiniz diyor Tılsım yedilisi. Hani siz zaten çalışkan ve mazeretler üretmekten hoşlanmayan bir kişisiniz. O yüzden bu yönünüzü konuşturun diyor burada. Fakat tabii ki eğer ki çok uzun zamandır bekliyorsanız eğer hani bu özelliklere sahip olmanıza rağmen size zor geliyorsa ya da işte artık tahammül edemiyorsanız, yani bu beklemek size oldukça büyük sıkıntı veriyorsa eğer, o zaman düşünün diyor. Yani belki de yanlış yerde bekliyorsunuzdur, yanlış şeyi bekliyorsunuzdur belki de. Hani kararlaştırılmış bir şey vardır mesela ama yani orada siz tarihi yanlış biliyorsunuzdur mesela ya da hani detaylar konusunda belki de sizin eksik bir bilginiz vardır. Ondan kaynaklı bekliyorsunuzdur ama o gün olmayacaktır ki o mesela. Hani bunu bilmiyorsunuzdur. Ondan dolayı hani burada bunu düşünüp belki de değerlendirip bu konuda biraz belki de araştırma yapıp girişimde bulunup bunu çözüme kavuşturmanız gerekebilir. Evet, gelelim ikinci karta. Burada da sizin değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Bu olay sırasında ya da sonrasında siz de bazı şeylerin değiştiğini, belki de bakış açınızın değiştiğini fark edebilirsiniz. Dünya kartı çıkmış bakın. Dünya kartı hayatınızda yeni bir sayfanın açıldığını söylüyor. Artık yeni bir süreç başlıyor sizin için. Bu olumlu bazı durumlarla da ilgili olabilir, istenen bazı durumlarla da ilgili olabilir ama olumsuz bazı durumlarla da ilgili olabilir. Burada bir ara tamamlanma durumu söz konusudur. Mesela bir ilişkiye adım atılır artık. Bu yeni bir sayfadır. Ya da ilişki devam ediyordur. Mesela burada artık bir sözlenme, nişanlanma, bunların her biri birer ara tamamlanmadır. Ama bunun tersi de tabii ki mesela ayrılmak, boşanmak, bunlar da aynı şekilde. Her ne olursa olsun diyor, bu yeni sayfadan korkmayın. Kendinize güvenle, inançla hareket edin. Burada bu şekilde e, hareket ederseniz eğer bu yeni süreç sizin hiç de korktuğunuz gibi olmayacak. Her güvenle adım attığınızda sanki korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Yani burada ufak tefek hatalar da yapabilirsiniz ama bunların hiçbiri gözükmeyecek. Çok fazla dikkat çekmeyecek bunlar diyor.
O yüzden hani burada tabii ki kendinize güven duyarken fazla da egonuzu şişirmeyin diyor. Aynı zamanda bir tek o sizin için problem olabilir. Onun haricinde aktif olun, sosyal olun, çok fazla içinize kapanmayın. Yani burada daha çok çevrenize odaklı olun diyor aynı zamanda dünya kartı. Yani sonuç olarak hayatımız bizim tek bir yoldan e, ibaret değil. Bunun bilincinde olun, e, kabullenin bu yeni sayfaları diyor. E, sonuç olarak birçok e, yoldan e, oluşan bir hayatımız var bizim. O yüzden istenmeyen bir durumsa bile bu, yine de bunu kabul edin e, sükunetle diyor. Evet. Gelelim üçüncü kartı. Burada da hayatın anlamı, hayata bakışımız dedik. Bu şekilde davranırsak belki de hayat daha kolay gelebilir, daha zevkli, daha anlamlı gelebilir. Evet, şimdi bakın değnek dokuzlusu çıkmış. Şimdi belki de bakın siz çok fazla çalıştığınızı, çabaladığınızı, belki de çok fazla direnç gösterdiğiniz bazı konulara düşünüyor olabilirsiniz ve bundan kaynaklı biraz kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz bakın. Ve sizin biraz dinlenmeye ihtiyacınız var diyor. Belki de bakın siz hani ben yapmazsam olmaz, hani ben sürekli e, çabalamazsam, direnç göstermezsem, mücadele etmezsem olmaz diyorsunuz belki ama olur diyor e, değnek dokuzlusu da. E, sizin biraz geriye çekilmeniz gerekiyor diyor. E, burada hem e, belki de fiziksel olarak hem ruhsal olarak yenilenmeniz için yani buna ihtiyaç duyuyorsunuz, artık bunu kabullenin diyor değnek dokuzlusu. Ve zaten bugünlerde de bakın yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz. Belki de sizin yükünüzü almak isteyecek bazı kişiler karşınıza çıkabilir. Ya da duygusal konularla ilgiliyse bu, yani ilişkiyle ilgili olarak mücadele etmek yerine artık partnerinizin yani biraz adım atmasını bekleyin mesela. Bunların daha iyi sonuç vereceğini görebilirsiniz diyor. Evet, gelelim diğer kartı. Burada da saygınlık konuları demiştik. Şimdi burada bu şekilde davranırsanız çevrenizdeki kişilerin takdirini kazanabilirsiniz diyebiliriz. Ya da kariyer konularında gündeminiz nedir ve tavsiye konusu. Şimdi bakın bu konularda belki de uzun zamandır beklemiş olabilirsiniz. Burada bahsettiğim gibi bakın sabır kartı demiştik tılsım yedilisi için. Uzun zamandır beklediğiniz bir şeyle ilgili artık aktif olacağınız, rutininizden çıkacağınız ve daha hareketli bir dönemin başlayacağını söylüyor burada. Şimdi tabii ki siz bu konularda hani çevrenizin takdirini kazanabilmek için hani Daha çok girişimci olursanız, hareketli olursanız çok daha iyi olur diyebiliriz. Yani burada tabii ki başlayıncaya kadar zor gelen bir süreç ondan sonra akar gider de diyor. Ara ara zorlansanız da hareket iyidir diyor yani burada değnek şövalyesi. Yani siz aktif olmaktan, dünya kartında da söylediğim gibi aktif olmaktan, girişimci olmaktan çekinmeyin elbette burada. Ama gereken zamanlarda bakın kendinizi yorgun hissettiğiniz bir konu varsa da burada da geri çekilin demişti yani orada. Çünkü bir yardım teklifiyle karşılaşacaksınız orada. Şimdi dediğim gibi burada bakın dikkat edilmesi gereken nokta, dikkat edilmesi gereken nokta fazlaca enerjiyi kontrolsüz kullanmamak. Yani burada da aslında değnek dokuzlusuna benzer bir şey söyleniyor. Yani siz burada aşırı yorucu olmamaya e, dikkat edin diyor. Hem kendinizi yormayın aşırı, hem de çevrenizdeki kişileri de belki de yani onları da çok zorluyor olabilirsiniz. Yani bu sıkıntı yaratabilir biraz. Yani biraz daha makul seviyelerde e, e, enerjinizi doğru yönlendirerek, doğru zamanlarda doğru adımlar e, atarak e, dikkat ederseniz, yani bu şekilde hareket ederseniz bunun sonuçlarının çok daha iyi olacağını söylüyor. Çünkü hani değnek şövalyesi evet yüksek bir enerjiye sahiptir fakat nadiren enerjisini doğru şekilde kullanır diyor. O yüzden her zaman bu konularda kontrollü olmalı, dikkatli olmalı diyor aynı zamanda. Evet, gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz nedir ve tavsiyesi. Şimdi kılıç ikilisi çıkmış bakın. Kılıç ikilisi bir ikilemde kalabileceğiniz, bir karar vermeniz gerektiğini söylüyor. Burada fakat siz detayları göremiyor olabilirsiniz bu konuyla ilgili. Sonuçları doğru değerlendiremiyor olabilirsiniz, göremiyor olabilirsiniz. Tahmininiz yoktur yani. Hangisini seçtiğinizde ne olacağı ile ilgili herhangi bir fikriniz yoktur. E şimdi böyle olunca da aslında eyleme geçme, girişimde bulunma ile ilgili doğru bir zamanda olmadığınız sonucuna varabilirsiniz kısa, e, kısa zamanda. Yani siz bu konuyla ilgili hemen hemen hiçbir şey bilmediğinizi söylüyor e, değnek ikilisi. O yüzden bunu bir ertelerseniz bir süreliğine e, çok daha iyi olur diyor. Çünkü bir süre sonra belki de olay, durum, sizin duygularınız, düşünceleriniz değişebilir. Siz karar vermek zorunda kalmayabilirsiniz. O yüzden burada gözleri bantlı bir figür görüyoruz. Karanlık kartlardan da bir tanesi. Biraz ertelerseniz daha iyi olur diyor. Tabii ki iki seçenekten biri mutlaka seçilecekse de o zaman garanti olanı seçin diyor. Risk almamalısınız diyor. De, kılıç ikilisi.
Gelelim son karta. Burada da sizin hayalleriniz, istekleriniz nedir onu görmüş olacağız. Evet, bakın belki de bir kadına ulaşmak istiyor olabilirsiniz. Ee, burada duygusal, cömert, sır tutmayı bilen, romantik bir kadın. Böyle bir kadına belki de ulaşmak istiyor olabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki belki de bir korkunuzla da inatlaşmak da istiyor olabilirsiniz. Mesela bir korkunuz vardır. Siz hep geri plana atıyorsunuzdur kendinizi. Geriye çekiliyorsunuzdur. Yüzleşmekten de hoşlanmıyorsunuzdur aslında ama Kupa Kraliçesi korkularının üzerine üzerine giden bir kadındır. Yani bunu da yapmanız gerektiğini, korkularınızla kendinizi sınırlamamanız gerektiğini de söylüyor aynı zamanda. Tabii ki burada bakın sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili de biraz düşünmenizi tavsiye ediyor. Ee, sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerine sevginizle, ilginizle boğun, ne de onları kendinizden itin diyor. Yani bu ikisini de yapmadığınızdan emin olun. Yani bunu dengeli bir şekilde gösterdiğinizden emin olun diyor. Destekleyici olun, yardımcı olmaya çalışın diyor aynı zamanda. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi değnek beşlisi çıkmış. Değnek beşlisi anlaşmazlığın, uyuşmazlığın, basit düzeydeki inatlaşmaların kartıdır diyebiliriz. Bir kişiyle ilgiliyse eğer, hani kendi, birbirinizi ikna etmek konusunda biraz zorlanabilirsiniz belki de, ama tabii ki bir topluluğu, bir grubu da ifade eder değnek beşlisi. Birbiriyle aynı pozisyonda olan kişiler ya da birbirine rakip olan kişilerin olduğu bir grup içerisinde olabilirsiniz. Buradaki kişilerin düşünceleri, zevkleri, bunları ifade edişleri çok farklı olabilir. Ve burada daha çok kendilerini ifade etmeyi, daha çok ön planda olmayı istiyor olabilirler. Buna odaklı kişilerden oluşabilir bu topluluk. Burada bakın siz eğer ki buradaki grup üyelerine odaklı olursanız, buradaki grup üyeleri gibi davranırsanız, burada zaten bir potansiyel gerilim vardır zaten. Hani tetiklenebilir burada ve gerilimin istenmeyen boyutlara çıktığını da görebilirsiniz. Ama siz eğer burada dinlemeye, anlamaya odaklı olursanız, oradaki kişilere odaklı olmak yerine sizin amacınız nedir, tutkunuz nedir, size enerji veren şey nedir, buna odaklı olursanız, gurur kibir yapmazsanız, haklı olduğunuz bazı taraflar vardır, bunların altını çizmezseniz eğer, o zaman buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Hayal mi ediyorum, geçmişimi hatırlıyorum. İkisi arasındaki farkı bilirim ve hayallerimi gerçekleştirebilirim. Evet, bu hafta açılımınız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.